Evet arkadaşlar. Tekrardan sevgiler. Bakın. Bir tane buradan giriş var. Kapak. Şu dikenler olmasa daha iyi olurdu. Benim en çok dikkatimi çeken şu. Şimdi yukarı çıkacağım. Merdivenler var yukarıda. Onları size göstereceğim. Nereye gidiyor diye. Ve şurada kahverengiliği gördünüz mü? Oradan da bir giriş var. Onun altında oradan da bir giriş var. Yani önemli detayları sizlere gösteriyorum sadece. Bak bu çok güzel. Net bir kapak. İçerisi çok sağlam ki bu kadar güzel kapatılmış ve sıvanmış bu. Hemen. Şimdi geldik buraya. Önce şuradan alalım şunu. Bak, o kadar güzel kapatılmış ki. Geldik şimdi buraya. Burası birinci basamak. Dur daha net gözükmesi için geriden alalım. Şöyle. Şöyle. Nereye gidiyor ona bakacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, son. Ve geldik buraya. Buradan Toprak abi burayı kaçırmışsın. Bakın buradan şurada bir mihrap tarzı. Şurada arkadaşlar buradan da içeriye giriş. Oradan çıkıyor, buradan içeri giriyor abi. Burada mihrap var.
Burada.
Hayır abi, merdiven burada.
Ha, yok onu demiyorum.
Merdivenin bitişi orada.
Şuradan da bir giriş var diyor.
Bakalım nerede var giriş.
Gel gel.
Geldim bakalım. Bu da merdiven abi.
Bak merdivenlere bak.
Tamam. Süper. Evet arkadaşlar buradan ben basamakları bir göstereyim de. Bakın burada 1, 2. Abi burada kesin bir küp vardır. Burası tam Fatih'lik yer.
Oo, abi arkaya doğru gidiyor.
Atla.
Bizim buraya girmemiz lazım.
Gel gel.
Geceler burada.
Saklı saklı hazineleri bulduk.
Oo, harika.
Evet. Girdik içeri. Mükemmel ya.
Bir almışlar.
Mükemmel abi, mükemmel. Abi burası neyi, burayı kırmışlar abi.
Şuraya bak ya.
Burada bir şey yok. Burayı kendileri yapmış. Burada zaten şekil, burada da mezar varmış abi.
Karot da daldırmışlar buraya.
Evet, karot atmışlar. Bu çok güzel oyma. Bu oyma çok güzel.
Ama abi şurası harika ya. Şuraya bittim bittim.
Kesinlikle yani yemin.
Bir uzansana Toprak abi oraya.
He?
Bir uzansana oraya.
Ha uzun uzun.
Uzan uzan. Yo ciddi söylüyorum abi, niye gülüyorsun ki, uzan ya. Senin üzerin şey ya, müsait ya. Ben şöyle geriden alacağım, dur. Heh. Uzan ya, kafanı koy şöyle. Heh.
Kafa koyma yeri burası herhalde.
Arkada da var.
Altı ince toprak.
Baksana arkada da var. Bakın arkadaşlar bir daha geriden alayım abi, dur bekle. Mükemmel ya. Buradaki adamın var ya. Hazinesi cincik gibi, cincik.
<laughs> Cincik gibi.
Cincik gibi abi.
Ya akıl almaz bir şey yani.
Yemin ediyorum cincik gibi ya. Ve bir de var ya, o kadar ki güzel abi. Toprak abi. Şöyle gel abi bana doğru. Fatih sen de gel bana doğru. Ambiyans güzel. Beraber gelin. İçeriği kapattınız, gömdünüz, hazineyi de komdunuz, geliyorsunuz. Gelin gelin. Ben size soracağım şimdi. Gelin şimdi kellenizi kesip sizi başka yere gömeceğim ben.
Üst araması yapmayacaksın değil mi?
Yok, sizi ben başka yere gömeceğim.
Üst araması yapmayacaksın.
Heh.
Cebime doldurdum da.
Heh. Bak abi. Bak bak. Bir tane burada var. Bak bir tane burada var giriş. Anladın mı? Bir oda burada var. Şunlara bak. Uf. Of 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 of.
Muhtemelen burada kitabeler mi varmıştır acaba?
Abi kitabeler mi?
Desenli çünkü üstü. Muhtemelen kitabeler varmış, kaldırmışlar kitabe.
Evet. Öyle bir şey varmış burada. Bak bir tane de burası abi. Biri de burası Toprak abi. Çekil.
Hemen arkamıza.
Hı, biri de burası abi. Bak görüyor musun? Şurayı görüyor musun abi?
Hayır.
Kapatma. Evet. Öyle değil, öyle değil. Yanlış gidiyorsun.
Yanlış mı?
Yanlış gidiyorsun. Bak buradan böyle çizeceksin. Böyle geleceksin. Heh, heh.
Ha gördüm. Şimdi gördüm.
Şimdi gördün mü? Heh.
Şimdi gördüm.
Hop, hop. Evet. Aynen öyle. Yani bir tane oda burada var. Bir tane oda burada var arkadaşlar. Yani merdivenlerden çıkılmanın sebepleri. Merdivenlerden yukarı çıktı mı neler var? Burada hep birlikte görüyoruz.
Vallahi abi girdiğimiz yerlerde internet bazen kesiliyor, bazen çoğalıyor.
Buyurun. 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 Yalnız burası çok güzel.
Harika bir yer.
Yani bulup da açan adam helal olsun sana yani. Harbi sana helal olsun.
Ya tabii ya buraya nasıl geldi de açtı burayı, nerede buldu bunu?
Helal olsun. Abi ben insanlara o yüzden diyorum ki abi şu kanallar var ya bak, şu kanal su yolu bunlar, tamam mı? Böyle su buradan geliyor bak. Akıyor. Bunlara dikkat edin abi. Bunlar sizi hedefe götürecek. Bak şunu görüyor musun? Ondan mesela denk geldi şu. İşte üstündeki çizgi.
Şuraya gel.
Elinle göster Fatih. Bak orası.
Şu burası.
Evet orası. Yani dikkat edin bu tarz yerlere. Bakın abi. Al. Al burayı da böyle görün. Bunun burası giriş arkadaşlar işte.
Ya mutlaka şimdi mutlaka soyup gelmiş yerler.
Şurası kapak bak. Şurası kapak.
Zamanında buralar soyulmuş.
Şurası giriş.
Ama şu anda soyulmalar açık.
Anlatabiliyor muyum? Yani bakın oymalar vesaireler.
Çok güzel. Yani zirveye geldik. Şöyle göstereyim ben. Şimdi mesela şurada merdiveni var. Bu merdiven hem o odaya gidiyor hem bu tarafa geliyor. Yani
Yani şurada 1, 2, 3 tane basamak yapılmış.
mezarın
Merdiven yapılmış.
küçük sürdüğü yer.
Yani bakın.
Şu görüntülerde
Yani şu olayı yakalayıp da çözen helal olsun ya.
kitabeler var.
Bak şuraya bak.
Kaldırmışlar.
Burada da yazıtlar var.
Yani sadece açılmayan
Bence kitabeler buradaymış abi.
Nerede?
Kitabeler burada.
Burada da mı var?
Burada.
Bakmadım hiç.
Kitabeler burada, yazıt var çünkü. Şurayı anlatacaktım ama burada aynı onun gibi. Burada açılmamış. Bakın arkadaşlar. Burada. Bak şunlar odanın kapağı abi. Gel. Şunlar kapaklar.
Biz
Buradan böyle gelip içeri giriyor.
Yalçın.
Heh.
Bölgenin adı neydi biz?
Bakın arkadaşlar. Abi burası şey. Afyon Ayazini. <clears throat> Bakın arkadaşlar şu olayı yine yakalayın. Bakın kanal verilmiş.
O bak
Abi aynı sistem. Toprak abi.
Aynen. Bak
Beni bir dinler misin abi? Orayı göster. Oradaki az önceki kanal sistemi bak burada var o. Bak burası kanal geliyor. Abi burası giriş.
evet.
Bakın arkadaşlar. Az önceki orada gösterdiğim bak şurada. Olay bu. Su yolu. Bak su yolu buradan böyle gidiyor. Ve burası da giriş abi. Bak burası da oda.
Abi kara almışlar buradan iki yerden.
Burada giriş. Şurası. Şu Fatih'in o dediği yere bir bakalım abi.
Bak bakalım.
Burada merdiven. Kimi açık kimi kapalı. O. Evet. Toprak abi.
Kopartıyor dedim buraya getir.
O. O.
Ciddi o diyorsun yani.
Ciddi o.
Oo.
<laughs> Oho.
Burayı çekiyoruz. Oo. Harbiden o'ymuş yani. Aa. Aman aman Yalçın aman Yalçın.
Evet.
Oturma yeri de varmış. Evet.
Orası ne söyle bakalım. Anlat bakalım. Orası mezar işte. Giriş burası kalkacak. Bura açılacak.
Buranın girişi buradan.
Aşağıdan.
Burası açılacak.
Şu kısım kalkacak, şu kısım. Burada güzel kapatılmış yalnız. <coughs> Oh. Başka var mı?
Giriş olmuyor.
Oo.
Şöyle bir dolaşalım abi.
Oo.
Harbiden ama 10 numara yerler var. Nasıl bir medeniyet hakimiyeti koymuş oraya. Şey koymuşlar. Açmış ama burası da dolmuş.
Orası açılmış olabilir abi.
Açılmış açılmış.
Açılmış olabilir orası.
Evet. Merdivenlerimiz burada.
Merdivenler boş yere çıkılmıyormuş değil mi?
Evet. Kaç basamak saydın sen burada? 2, 3, 4, 5,
7. Burayı saymadın.
Şurada 7. Dikildiğim yer. 7, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, bir tane de orada var, 7.
7 atıyor.
Akıl alacak gibi. Buralara bu kadar harcı nasıl çıkarttınız, nasıl yaptınız?
İşleri yok ki. Ne yapsınlar?
İbrahim, tanıştırırım inşallah kardeşim.
Merdivenlerden.
Bir arkadaşım. Kendisine ben paşa diye hitap ediyorum.
Yani şu an merdivenlerden geliyorum.
Gel bakalım. Yavaş bekle. Bekle bir dakika.
Evet.
Güzel şeyi alayım ben seni. Gel.
Gel.
Gel merdivenlerden.
Birinciyi attık.
2 3 4 5 6. Bir de bu tarafa dönüyorsun 7.
Camın altında var.
Çamın orada var 7. Evet. Merdivenlere çık bir daha. Normal çık çık, basma çık. Heh. Dön otur bir tarafa. Bir basamak aşağı in otur. Ha, otur oraya. Aa, otursana şu şeye ya, yan tarafına otursana. Ha? Arkadaşlar burası merdiven. Basamaklar. Basamakların birinci, üçüncü ya da üste çıktığında paralar olur. Koyuldu mu koyulmadı mı malum bilmiyoruz. Bir de şurası kapak. Şurası kapak, gel göster orayı. Evet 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 evet. Toprak abi. Toprak abi. Şurası kapak abi.
İçindeki evde devlet.
Biraz daha açıyorsun geriye. Orası son şeyini koymuş. Yani genişten alıyor ya. Heh.
Evet. Parçaları koptuğu için
Evet. Bakın arkadaşlar burası tam kapak. Bir giriş de burada var oda.
böyle.
Yani bir odadan çıkıyorum. Bir odadan çıktıktan sonra merdivenlere, merdivenlerden gelip odaya, buradan böyle inip giriyor.
Aynen orada buldukları her şeyi abicim yapmışlar.
Anladınız mı arkadaşlar? Yani buraların içi komple böyle otel, pansiyon. Her taraf. Ki şuna ben çok hayran kaldım. Şu abi açıldıktan sonra, şu açıldıktan sonra içeriye girilecek. Evet. Buradan da anlattıklarımız güzel. Bilgileri almaya çalışın arkadaşlar. Saygı ve sevgilerimle Allah'a emanet olun.